Bodrum'dayız. Ani bir karar değişikliğiyle Fethiye'de kalmayıp Bodrum'a geldik. Şimdi bugün de pazar, Bodrum'da oturan bir arkadaşımız var, Fevzi. Onunla buluştuk, kahvaltıya geldik. Çok güzel bir mekan. Lezzetine bakacağız birazdan. Adı Bozukbağ Kahvaltıcısı. Bodrum Gündoğan'da Bozukbağ Kahvaltıcısı'nda kahvaltımızı yaptık. Şimdi yan tarafa bahçesine geçtik. Kahve içeceğiz. Çok güzel bir bahçesi var.
Şey mi ya? Bu kadar şey mi bilmiyorum yani.
Belediyenin oğlan çok komik ya. Onu çekiyor.
Dedikodu belediye göndereceğiz.
Biraz da deniz keyfi yapalım diye deniz kıyısına geldik şu anda Bodrum'da bir beach'e. Gündoğan'dayız. Denize gireceğiz.
Benim denizim çok iyiymiş ya. Şimdi şuradan gireceğiz. Önce göstereyim mi? Ama bir şöyle şeyini yürüyelim diyorum şurada.
Tamam.
Tamam mı? Yok. Şimdi aslında şeyden var. Ben buradan girmek zaten buradan başka bir yol var.
Evet.
Buradan bile baksana şuraya. Çok mantıklı bir koy burası. Hiçbir şekilde yani neredeyse tüm rüzgarlara kapalı. Tam karşıdan da almaz. Tam karşıda da bir kara var.
Bir ada var orada.
Gündoğan'ı gezmek için pazar kalabalığına kaldık ne yazık ki. Çok kalabalık her yer. Biraz daha sakin bir günde çok güzel olabilecek bir koy. Gündoğan.
Sen çay falan içme.
Selamlar. 2-3 gün kadar önce Mersin'den yola çıktık. Bayram kalabalığının geçmesini bekledik. Bayramı memleketimizde geçirdik. Bayram kalabalığı azalınca yola çıkmak istedik. Niyetimiz 1-2 gün Fethiye'de kalmaktı ama son anda karar değiştirdik. Bodrum'a geçtik. Bodrum'da Gümüşlük'teyiz. Normalde bir kamp yerinde kalıyoruz. 1-2 gün kadar orada kalıp Datça'ya dönüş yapacağız. Şu anda Gündoğan'dayız. Gündoğan'da biraz denize girdik, keyif yaptık. Sabah kahvaltı yaptık. Üstüne deniz keyfi. Pazar kalabalığı var. Her yer çok kalabalık. Ama deniz çok güzel. Kalabalıktan uzak durmaya çalışıyoruz. Sakin bir otelin beach'ine gittik. Orada denize girdik. Şimdi Gündoğan sahilde biraz geziyoruz. Yarın Datça'ya doğru yola çıkacağız. Gündoğan'a tepeden bakıyoruz. Çok güzel bir manzaradayız. Datça'da yürüyüş yapıyoruz. Akşam yemeğine doğru gideceğiz. Hava çok keyifli burada. Estim çok güzel oluyor. Bakın size burada Taşlık plajının girişinde çok güzel bir kafe var. Adı Kahve. Ne kadar güzel renkleri var onu göstereceğim size. Beyazla yeşilin uyumu.
Datça'nın sahil caddesindeyiz. Sahil bölümünde. Çok güzel kafeler var burada. Dondurması da ünlü bayağı galiba. Çok uzun sıralar oluşuyor. Akşam bir tadına bakacağız. Ay. Bugün Datça'ya geldik. Ilıca Kamping'deyiz. Yüzdük. Öğleden sonra ulaştık. Duşumuzu aldık. Datça merkeze geldik. Keyfimiz yerinde. Datça her zaman en sevdiklerimizden. Vazgeçemiyoruz. Her rotamızda muhakkak buraya bir uğruyoruz. Bugün de böyle olsun. Datça'da.
Benim hareketimi çaldı.
Datça'da keyfimiz yerinde. Esintimiz çok güzel. Datça'dan ayrılıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Köyceğiz yolu üzerinde Osman Aydın'ın yeri diye bir kuru fasulyeci var. Çok ünlüymüş. Öğle yemeğimizi yemeye Fethiye'ye doğru yol alırken öğle yemeğimizi yemek için burada mola verdik. Bir bakalım kuru fasulyesi nasıl? Kuru fasulyesi çok lezzetli. Osman Aydın'ın yeri. Bugün de Fethiye'de gün batımını yakaladık. Datça'dan Kaş'a doğru yol alırken bir gece Fethiye'de kalmaya karar verdik. Sahil caddesindeyiz Fethiye'nin. Çok güzel bir gün batımı seyrettik. Kaş Olympos Camping'deyiz. Gayet düzenli ve güzel bir yer. Kamp alanı, karavanlar yan yana koyuluyor böyle ağaçlar altında. Yaklaşık 5 ya da 6 karavanlık yerleri var.
Güzel bir yer, düzenli. Böyle keşmekeş yok. Hoşumuza gitti, sakin. Kampın önünden yol geçiyor. Hemen yolun öbür tarafı da kampın plajı. Şezlong, şemsiye, kampta kaldığınız sürece ücretsiz yararlanabiliyorsunuz. Bir tane kafesi var. Yiyecek, içecek. Oradan arzu ederseniz kullanabiliyorsunuz. Genel olarak çok temiz, ilgililer. Buranın bungalovları da var. Denizi çok güzel. Çok temiz, pırıl pırıl. Kaş Marina'nın hemen yakınında oluyor. Girdiğimiz en güzel denizlerden biriydi. Hazır mı mangal?
Hazır hazır.
Olympos Kamp'ın plaj kısmı da burası. Yukarıda restoranı var. Aşağıda şezlonglar. Localar ücretli. Diğerleri kampta kalanlara ücretsiz. Biz gecelik kampta karavana iki kişi için 200 TL verdik. Bu da Olympos Kamp'ın restoranı. Gündüz plaja da servis veriyor. Akşam oldu mu da çok güzel bir manzara eşliğinde yemek yiyebiliyorsunuz.